Adrasan Suluada tekne turu. İnsanlar şehrin kalabalığından bir gün kurtulmak için böyle kalabalığa gelip sakin, telefon çekmez, hiçbir şey çekmez, tekneler. Biz de geldik. Bizim teknemiz bu arkadaşımızın, Bilal Kaptan. Burada biz bugün buraya teknemiz yalınayak. Kendisi benim halaoğlum olur. Telefon numarası var burada. Şöyle bakarsanız. Evet, günübirlik tekne turu. Muhteşem bir yer. Yani şeye bakar mısınız denizin güzelliğine? Evet. Antalya'da günün yorgunluğunu atmak için hem uygun hem güzel. Çok güzel bir Adrasan Suluada. Tekneler günübirlik böyle getiriyor. Bizim teknemiz bu. Evet, gidiyoruz teknemize. Hop.
Abi hepsi ev aldı ve hepsi evleri fahiş fiyatlara. Bizim vatandaşlar ülkelerine gitmiyor.
Yalınayak.